Tarıma dair her şey kanalından herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün melç naylonumuzun üzerine şöyle iki santim üç santim gelebilecek kadar e, toprak atıyoruz. Şimdi melçimiz biliyorsunuz böyle, bunlar patlıcan. Bunların dikim tarihi biraz erken, yani yaklaşık on gün, on günlük patlıcan bunlar. O yüzden buraya atmıyoruz. Çünkü halen ufak. Fide sıkıntısı vardı. Nereye atıyoruz? Büyüyenlere, yani yaklaşık yirmi yirmi beş gün evvel ektiğimiz e, domates, salatalık, biberlere melç naylonunu üzerine kapatıyoruz. Şu an melç naylonumuz kapatmadığımız yer böyle, kapattığımız yer böyle. Yani bunu mecburuz yapmaya çünkü havalar çok ısınmaya başladı. Hele ki şu otluk alan bizi perişan etti. Ya arkadaş ben anlamıyorum, neyse. Bu kazık habire düşüyor ama. İşte böyle domateslerimizin, salatalıklarımızın, kavun karpuzlarımızın, biberlerimizin gelişmiş olan, yani büyüyenlerin üzerine, melç naylonun üzerine şöyle iki iki buçuk santim kalınlığında bir toprak yiyoruz, tabi, e, yığıyoruz. Tabi ben bir hata yaptım. Siz o hatada bulunmayın. Ben o hatayı size söyleyeyim. Şimdi buranın buranın arası yaklaşık bir metre. Ama melç naylonunun da genişliği yaklaşık e, doksan santim. Şimdi bu arada toprak bulamadık. Bulamayınca ben mecburen şuranın toprağını aldım. O da çok büyük bir zahmet yani. O yüzden siz arayı ekerken yaklaşık ara bir buçuk metre iki metre kalsın yani. bir seksen iyidir, bir seksen. bir seksen kalsın. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Çünkü şu arada toprak bulamıyorsun. Toprağı kaldırmak istesen alttaki melç naylonunu parçalıyorsun. O da olmaz. O yüzden yığıldım buraya. Buranın aldım. Biraz bu cevizlerin etrafına toprak da gelmişti. Kök boğazı kapanmıştı. Onları da açtım tabi. Ama demem o ki sakın bu hatada bulunmayın. Ara bir seksen iyidir. bir seksende toprak bulursun. Atarsın her iki tarafa da. Ama şöyle ara bir metre eh, sıkıntı. Yani çok büyük bir sıkıntı. Bu da bizim ayrığımız. Ayrıklar dediğimiz e, boyuta geldi. Yarın onlara bir ilaç atacağım. Ayrık ilacı sadece. Şu ayrıkları bir yok edeyim buradan.
Bu ayrıklar yok olduktan sonra işte o zaman keyfim yerine gelir. Çünkü çok nefret ettiğim bir ot. Baksanıza. Yani suyun gittiği yerlerde çıkıyor. Ve yuvası orada sanki. Ama şöyle melç naylonunu çektiğimiz yerlerde yok. Bulamıyorsun. Demem o ki melç naylonu çok faydalı ama zahmetli bir iş. Ekipmanla olursa çok güzel iş. Ama ekipman yoksa bu iş gerçekten zahmetli. Ha, ekipman da olsa siz tekrardan bunu zaten toprağını elle atmak zorundasınız bir kürek yardımıyla. Ama çekimi olsun, set çekimi, hortum çekimi, melç çekimi, etrafının yani melçin yan tarafının dolması o zaman ekipmanla güzel olur ama şu an çok sıkıntı gerçekten. Demem, demem, demem ki sakın siz bu hatada bulunmayın. Şu arayı boş bıraksaydım iyiydi yani. Ya da bunu yapmasaydım, o arayı boş bıraksaydım iyiydi. Çünkü gerçekten toprak bulamıyorsun. Ve toprak olan yerlerde toprak alıp oraya atıyorsun ya da yarın şuralar için ne yapacağım? Yine aynı iş ama e, şey yapacağım. El arabası getireceğim. İleriden toprak yükleyip getirip atacağım. Ama bundan sonra böyle bir hata yok. bir seksen iyidir. bir seksende yapın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi davranın. Bu arada yağışlar bu da çok olduğu için biberler bir türlü saralık hasarını atlatamadı. O yüzden ona bakalım ne yapacağız. Ne vereceğiz. Ne iyi geliyorsa onu vereceğiz. Herkese Allah'a ısmarladık. Tarıma Dair kanalına takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı paylaşın, beğenin ki kanalımız büyüsün ve belli kitlelere de ulaşsın. Ve arkadaşlar biliyorsunuz e, buralara bir de önceki videoda şey girmişti. Kurt, e, bit girmişti ve kurt girmişti. Onun mücadelesini yaptık. E, şu an keyfim yerinde, hepsi geberdi gitti. Onlar da yok oldu. Neyse, herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanetsiniz. Tarıma Dair kanalını takip etmeye devam edin.